Bu nasıl bir resim çekme ya?
Ya o zaman öyle çekti.
O ne lan?
Hayvan.
180
60, 65.
64 diye yok lan bu 64.
Yapacak 63'e 1.63. Bak kafası.
Sen onu çekmeyesin. Hadi. Dışarıdakini.
Buradan mı aldın onu?
He?
Orada da alacağım ben işte. Buradan aldım. Buradan aldıysam olur.
Bir gram yağ yok onlarda. Bir tane var da bir gram yağ yok. O dana içeri giren en büyük dana.
He ya işte şuradan ya.
Şu anda kaç numara biliyor musun? Ya 4 ya 5 numara. En büyük dana oydu.
İşte.
Tabii. Bak bu dana ondan da 100 kilo var.
Bak bak. Bak danalara bak. Benim fotoğrafladığım oradaki dana da sen bak.
Ben de fotoğrafı.
Aa şuradakiler de güzel ya.
O nasıl onun bak ne yağı var ne yüzü var.
Oğlum o.
Kuzu dana.
Bunlar size ağır gelir diyor Doğan bak sana söyleyeyim.
He?
Bunlar size ağır gelir diyor şunlar. Şu. Şu.
Hangisi abi?
Kırmızı.
Aa bu sarı da güzel ha.
6-7 kişi değil mi?
Hemen.
Şu araya gidelim abi.